Hadi git buradan.
100 dolar mı? Ama ilanda 3000 diyordu.
Öyleyse bir daha bak örümcek kafa.
Ama o paraya ihtiyacım var.
Senin sorunların beni ilgilendirmiyor. Hey, ne yaptığını sanıyorsun?
Parayı çantaya koy. Acele et!
Hey! Ah! Hey! Hasılatı çaldı!
O adamı durdurun!
Durdurun! Paramı çaldı!
Teşekkür ederim.
Neyin var senin böyle? Kaçmasına izin verdin. Lobide önünü kesin ve polisi çağırın.
Sen o adamı ikiye bölebilirdin. Şimdi benim paramla birlikte kaçacak.
Senin sorunların beni ilgilendirmiyor.
I got that adrenaline.